Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf yedinci sınıfın ilk konusuyla başlayacağız. Tam sayılarda toplama işlemi arkadaşlar. Şunu unutmayın arkadaşlar. Toplama işlemini biz aynı anda çıkarma işlemini de toplama işleminin içinde göstereceğiz. Önce şu kuralla başlıyoruz arkadaşlar. Pozitif iki tam sayı toplarken e, ortak işaret alınır. Yani ortak şöyle diyelim. İki tane tam sayı toplarken işaretleri aynıysa toplanır. Ortak işaret eklenir. Bu tabirin üzerine çok gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de bunun zıttı var. Önce ilk ısınmak için onu verelim. Normal olarak burada artı bir ile artı üçü toplarsak işaretleri aynı olduğu için bir ile üçü topladık dört. İkisinde de ortak olan işareti önüne ekliyoruz. Artı dört. dört ile ikiyi burada topladığımız zaman altı yapar. Ortak işaret artı altı yapar. Yani işaretler aynıysa kesinlikle topluyoruz. Ortak işaret ekliyoruz. Burada beş ile dördü topladık dokuz. İkisinde de olan ortak işaret artı. Şimdi burada pul dediğimiz nedir arkadaşlar? Onu da gösterelim. Pul kendi içinde bir başka bir yöntemdir. Artı bir. Şuraya da üç tane pul çiziyoruz. Artı, artı, artı. Pulları çizip eğer e, pozitifse içine artı yazıyoruz. Negatifse eksi yazacağız. Negatif ile pozitif yan yana geldiği zaman pulda birbirlerini kaldırdığını göreceğiz. Yani bir, bir tane artı pulla bir eksi pul birbirini götürür. Bu üç tane artı burada var. Bir tane de burada var. dört tane artı pul olur. Bu da kendince bir başka bir çözüm tarzıdır. Onu da unutmamak gerekiyor. Şurada arkadaşlar şeye geçersek, şurada bir tablomuz var. Artı iki, yani bu öncelikle normal bildiğiniz toplama gibi. Artı iki ile artı biri toplarsak burası artı üç. Artı iki ile artı beş toplarsak artı yedi. Artı iki ile artı dokuzu nasıl topluyoruz? İşaretleri aynı olduğu için ortak işaret koyarak artı on bir. Artı altı ile artı bir toplarsak artı yedi. Artı altı ile artı dokuz toplarsak on beş artı. dört ile biri topladık beş. dört ile beşi topladık artı dokuz. dört ile dokuz topladık artı on üç. üç ile biri topladık dört. üç ile beşi topladık sekiz. üç ile dokuz topladık on iki artı on iki. Şimdi arkadaşlar ilk kısmı bitirdik. İkinci kısma geçtiğimizde E, toplama işleminde yine aynı kural devam ediyor. İşaretleri aynıysa, şimdi arkadaşlar öncelikle biz buna biz parantezli sistem diyoruz. Parantezli sistemin tam ortası artı olması gerekiyor. Sonra kurala bakıyoruz. İşaretler aynı mı? Evet aynı. O zaman sayıları topluyorsun. İkisinde de ortak olan işareti yani eksi koyuyorsun. Burada yine bakıyorsun. İşaretleri aynı. O zaman üç ile ikiyi topla beş. İkisinde de ortak olan işareti ekliyorsun. Gösterelim arkadaşlar. sekiz ile burada altıyı topladık. on dört. İkisinde de ortak olan eksi ekledik. Burada da tabloda da aynı mantıkla işliyoruz. Eksi iki ile eksi ikiyi toplayacağız. İşaretler aynı olduğu için toplanır. Ortak işaret konur. Eksi iki ile eksi dördü toplarsak işaretleri aynı olduğu için toplanır. Ortak işaret eklenir. Şöyle bir kaydıralım bakalım başka bir şey var mı? Yokmuş. Eksi iki ile eksi yediyi toplarsak ortak işaret toplanır. Yani şey aynı işaretler toplanır, ortak işaret eklenir. Eksi sekiz ile eksi ikiyi toplarsak sekiz ile ikiyi topladık on eksi. Eksi sekiz ile eksi yediyi topladığımızda sekiz ile yediyi topladık on beş eksi. Eksi beş ile eksi ikiyi toplarsak beş ile ikiyi topladık yedi. İkisinde de ortak olan işareti ekledik. beş ile dört topladık dokuz eksi. beş ile yediyi topladık on iki. İkisinde de eksi var. üç ile ikiyi topladık beş. İkisinde de ortak olan işareti ekledik. Şimdi arkadaşlar burada toplama yaptığımız şey şu. Yani kendi içinde şöyle gösterelim. Eksi üç ile mesela eksi dördü topluyoruz. Biz şunu yapıyoruz aslında. Yani birinci gün arkadaşınızın birisi üç lira kaybetmiş. Sonra diğer gün yine para almış arkadaşından. Bir dört lira daha kaybetmiş. Toplam yedi lira kaybetmiş. Ya da işçi mantığıyla düşünürsek zarar etme mantığıyla adam yeni bir iş yeri açmış. İlk gün üç bin lira zarar etmiş. Diğer gün dört bin lira zarar etmiş. Toplam yedi bin lira zarar etmiş. Mantık bu. Yani artılar için biz hayatımızdaki kar, pozitif mantıkla sağ taraf, eksiler için zarar, sol taraf mantığıyla söylüyoruz arkadaşlar. Eksi üç, eksi dört toplarsak eksi yedi yapar. Eksi üç, eksi yedi toplarsak on, ortak işaret eksi on olur. Şimdi ilk kısımda bunları verdik. Şimdi ilk kısımda işaretler aynı ise. Şimdi ikinci kısım olarak işaretleri farklı ise. Bakıyoruz işaretleri farklı ise. Bu sayıları birbirinden çıkarıyoruz. bir, Sonra kim büyükse, sayısal olarak kim büyükse onun işaretini koyuyoruz. üç mü büyük, iki mi? üç büyük, onun o sayının işaretini koyuyoruz. Bu kendi içinde aynı mantıkla devam edebilirsiniz arkadaşlar. Dükkanı açtım, üç lira zarar ettim. Ama ikinci gün iki lira kar ettim. Hala bir lira zarardayım. İki günün toplamında. Buradaki toplam şu arkadaşlar, hayatınızdaki gibi. Yani kar zararı topladığınız gibi, yaptığınız gelir gidere göre hesapladığınız zaman hep böyle hesaplarsınız. Yani e, toplama mantığı burada e, hem artılı hem eksili, yani hayatınızda olumlu ve olumsuzlu gün sonunda hesap etme gibi. Şimdi burada şunu anlatalım arkadaşlar. İşaretleri farklı mı? Zıt. Yani işaretler farklı ise çıkart. dörtten ikiyi çıkar. Burada büyükten küçüğü çıkarıyorsunuz Türkçesi. Yani hangisi büyükse dörtten ikiyi çıkarttınız. iki normal çıkar. Kim büyük? dört büyük. O zaman onun o sayının işaretini ekliyorsunuz. Artı iki. Gösterelim arkadaşlar. İşaretleri farklı mı aynı mı? Farklı. O zaman çıkartıyorsunuz. sekizden beş çıktı üç. Kim büyük? sekiz. O sayının işaretini ekliyoruz. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Şöyle anlatalım. Ee, artı eksi üç artı üç. Arkadaşlar hem de burada bir örnek şöyle eksi üç artı artı üç. Şimdi işaretleri farklı mı? Farklı. O zaman üçten üçü çıkarttık sıfır. sıfırı bulduk. sıfır sayısının işareti yoktur arkadaşlar. sıfır bir işlem, bir eylem, bir fiil değildir. Bir hareket değildir arkadaşlar. Yani şey değildir. Sabit durur arkadaşlar. Hiçbir şey yoktur. Sıfır. Sıfır. Yani burada artı ve eksi size bir şey anlatır. Yanlış ya da doğru. Ama bir şey anlatır. İşte ben şunu yaptım. Bunu yaptım. Ama sıfır bir hareketsizliktir. Eksi üç ile artı beşi topluyoruz arkadaşlar. Tabi burada parantez kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her sayıyı böyle fi yani işleme dökerken parantezi yazabilirsiniz. Burada en önemli şey şu aradakinin artı olması gerekir arkadaşlar. İşaretleri aynı mı? Hayır değil. O zaman birbirinden çıkar. beşten üç çıkar iki. Kim büyük arkadaşlar? Sayısal olarak yani beş büyük. O zaman onun o sayının işaretini ekledik. Burada yine aynısını yapıyoruz. Artı sekiz eksi üç. İşaretleri farklı çıkart. beş. Kim büyük? Artı sekiz. İşaretle aynı mı farklı mı? Farklı. Şu ikisi için konuşuyoruz. O zaman sekiz beşten üçü çıkar iki. Kim büyük? beş. beşin işaretini ekle. Eksi beş artı sekiz. İşaretleri farklı olduğu için çıkart. sekizden beşi çıkart üç. Kim büyük? Artı sekiz büyük olduğu için, yani sayısal olarak sekiz büyük olduğu için o, o sayının önündeki işareti ekliyoruz. Eksi dört artı üç. İşaretleri farklı. Çıkart. Kim büyük? dört. dördün önündeki işareti ekliyoruz. Eksi dört artı beş. beşten dördü çıkart. bir. Kim büyük? Artı Yani beşin önündeki beş büyük, onun için önündeki işareti sekiz artı sekiz eksi dört çıkarttık dört. Kim büyük? sekiz artı dört. Eksi bir artı üç. üçten biri çıkarttık iki. Ki, kimin işaretini alacağız? Artı üçün ekledik. Eksi bir artı beş. beşten biri çıkarttık dört. Kim büyük? beş. O sayının işaretini ekledik. Artı sekiz eksi bir. sekizden biri çıkarttık yedi. sekiz sayısal olarak daha büyük, artı yedi diyoruz arkadaşlar. Tablomuz böyle bitiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusunda da bu bir sistemdir. Yine de göstermiş olalım. Mesela daha kolay anlaşılsın diye artı üç ile eksi beşi göstereceğiz. Şöyle çizemedim. Çizdik biraz. Biraz çizemedik. sıfır şurası. bir, iki, üç, dört, beş. Artılı kısım, eksili kısım yazalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Kafamıza göre biraz sayı yazdık. Şimdi artı üç ile eksi beş nasıl toplanır arkadaşlar? Onu gösterelim. Biraz sayıyı tabii küçük tutmaya çalışıyoruz ki yaparken daha... Şimdi sayı doğrusunun mantığı şu arkadaşlar. bir, sıfırla başlayacaksınız. Sadece üstü kullanacaksınız. Bakın sadece üst kısımda işlem yapacaksınız. Yani şuralarda dolaşacağız. E, artılı demek sağa gitmek demek. Eksi demek sola gitmek demek. Burada sayılarla işiniz yok. Sadece size kaç birim gideceğini gösterir. Yani e, artı üç şu demek. Sağa üç adım git demek. bir, iki, üç. Şuraya geldiniz. Bu bir. İkincisi sana diyor ki beş adım sola git. Bu geldiğin yerden beş adım sola doğru git. bir, iki, üç, dört, beş. Burada soruyu bitir. Eksi iki. Sadece yapacağınız şu. Başlangıç burası, bitiş burası. Başlangıcı da bitişi de aşağıdan cevap olarak şöyle işaretle. İşte bu senin cevabın olacak. En son bittiğin yer yani eksi iki diye. Bu da bir yöntemdir. Sayı doğrusunu kullanma sistemi budur arkadaşlar. Ee, şöyle diyelim arkadaşlar. <clears throat> Aslında sayı doğrusu bir manada çok işinize yarıyor. Pul sistemi de işe yarıyor. Onu da göstereceğiz. Artı yedi önündeki artıyı yazmasak da aynı şey demektir. Onu unutmayın. Yani bir şeyin işareti yoksa artı atıyorsunuz. Yani bir sayının işareti yoksa hemen ona artı atıyorsunuz arkadaşlar. Pullu da gösterelim arkadaşlar. Eksi dört ile artı beşi gösterelim. Pullu sistem nasıl yapılır? Şimdi eksi dört ile artı beşi şöyle yapacağız. Artı beş yapalım bir tane de arkadaşlar.
Bu ikisini toplayacağız. Toplama şu arkadaşlar. Hepsini şöyle bir kutu içinde yazıyorsunuz. Yazarken şu eksilerle artıları yan yana yazıyorsunuz. Bir eksi bir artı. Şimdi eksimiz dört tane. dört tane eksi yazdık. Artılar beş tane. Şöyle yazdık. Bir tane de şuraya atmak zorundayız. beş tane. Eksi artıyı götürüyor, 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 götürüyor. Sadece şu elinde artı bir kalıyor. Zaten bunu da artı bir bulmuştuk. Pul sistemi şu. İkisini yan yana yazıyorsunuz. Birleştiriyorsunuz. Artı eksiler birbirini götürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk kısım bitti. Şöyle yapalım. Sorularda da aynı mantıkla yapmaya çalışalım. Başlayalım. Ee, biz tabii konu anlatımdan ziyade sorulara yoğunlaştık. Ee, anlaşılmazsa bir daha tekrar manasında bazı şeyleri verebiliriz. Korhan'ın Engin'den on beş misket, Ali'nin Korhan, Engin ve Ali'den. Şimdi Korhan Engin'den on beş misket alacağı var. Ali'den de yirmi üç alacağı var. Şimdi hem Er-, Ergin'den on beş tane bilye bekliyor. Hem de Ali'den yirmi üç tane bilye bekliyor. Misket bekliyor. Şimdi buradan on beş tane, buradan da Ali'den de yirmi beş tane gelecek. E o zaman toplam şöyle yapalım. Şunu yirmi üçe otuz sekiz tane bilye Korhan'a vermek zorundalar. Deniz seviyesinde yüzen bir yüzücü bir metre deniz. Şurası deniz, denizimiz olsun arkadaşlar. Şurada bir denizimiz var. Şimdi denizden bir metre derinlikte yüzüyor. Şurada bir metre dibe dalmış. Şurada bir yerdeyiz. Evet. Balık iki metre daha derine kaçıyor. Dalıyor. Balığa bakmak için dalıyor. Sonra iki metre daha aşağı balık gidiyor. iki metre daha aşağı gidiyor. Yüzücü de arkasından gidiyor. Yüzücü en son şuraya geliyor. Şimdi deniz seviyesinden üç metre aşağıda. Şimdi biz şu tabirleri aşağı dediğimiz şey sıfırın aşağısı. Aşağı tabirini biz eksiyle gösteriyoruz sadece, bu kadar. Ya da sol tarafı, zarar tarafını eksiyle ifade ediyoruz. Olumsuz manaların genelini biz hep eksiyle anlatıyoruz. Eksi üç olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Bir fok deniz seviyesinden bir metre bir metre altından dört metre yukarıya doğru sıçrayarak, şimdi burada bir fokumuz var, şuradayız. Fok balığımız var. dört metre yukarı sıçrayarak. Şimdi dört metre sıçraması ne demek?
Ee, şimdi buradan önce şuraya sıçradı. Yani toplam dört metre sıçrayacak. E bir metresini burada harcadı. Demek ki üç metre deniz seviyesinden üç metre yukarı çıkacak. Yani artı üç ile göstereceğiz. Yukarı dediği için deniz sanki bizim sıfır noktamız. Aşağısını eksiyle gösteriyoruz. Suyun üstüne çıktığımız zaman eksiyle, artı ile gösteriyoruz. Ahmet Aynur'dan yirmi dört lira alacağı vardır. Aynur borcunun on sekiz lirasını ödemiş. yirmi dördün on sekizini ödemiş. altı lira daha alacağı var arkadaşlar. Şimdi bu e, Ahmet altı lira alacağı var arkadaşlar. Şimdi Ahmet'in altı lira alacağı var. Şimdi bu Ahmet için artılı bir durum. Ama Aynur için konuşsaydık bunu, yani Aynur'un ne kadar e, borcu var deseydik eksi altı derdik arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu tabloda dağılma, birleşme bunları göstereceğiz. Ee, şimdi toplamada dağılma ve birleşme özelliği vardır. Yani değiş, yerlerini değiştirebilirsiniz ee, ya da komple sistemi değiştirebilirsiniz. Yani sağdakileri sola, soldakileri sağa yazabilirsin ya da kendi içinde yer değiştirebilirsin. Yani genel tanımlar bunlar. Şimdi bir de toplama işlemine göre tersi. Bir sayının toplama işlemine göre tersi şu demektir. Verilen sayının işaretini değiştirmektir. Yani şimdi bu adamın işareti artı on iki. Toplamaya göre tersi demek sayının, verilen sayının önündeki işareti değiştirmektir. Artı ise eksi yapmak, eksi ise artı yapmaktır. Evet, toplamanın etkisiz elemanı. Etkisiz eleman ne demek? Yani bir şeye bir etkisizin tabir olarak bir üçe öyle bir sayı ekledin ki üç çıktı. O zaman etkisiz eleman ne? sıfır. İşte bu manayı anlatıyor. Toplamanın etkisiz elemanı sıfır. Sıfırın toplamaya göre tersi sıfırdır arkadaşlar. Yani zıttını yapmak dediğimizi, sıfırın da işareti olmadığı için tekrar sıfır yazılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunların sonuçlarını bir bulalım arkadaşlar. Sonuçlar şöyle bulunur. Toplamada bunu anlatırken şunu yapabilirsiniz. Yani aynı işaretleri önce işleme sokabilirsiniz. Zaten onun için üçlü işlem verilmiş. Yani aynı işaretleri önce yapabilirsiniz. O zaman beş ile altıyı toplarsınız on bir. Ortak işaret artı on bir. Eksi yedi. Şöyle yaptık. Şimdi baktım işaretleri aynı mı farklı mı? Farklı. O zaman çıkarttım. Kim büyük? Artı on bir büyük. O zaman artı dört deyip bitiriyoruz arkadaşlar.
Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. İkincisini anlatırken aynı mantıkla da yapabilirsiniz. Ya da şöyle de gösterebilirsiniz. Önce iki, şunu yapalım. Artı on altı ile artı dörtü topladık. İşaretler aynı olduğu için toplanır. Ortak işaret eklenir. Şimdi arkadaşlar bu söylediğimiz kuralı çok tekrar ediyoruz. Devamlı aynı kuralı söyleyeceğiz. Artı yirmi ile de eksi on altıyı işleme sokacağız. İşaretler zıt olduğu için çıkartılır. Kim büyük? yirmi. O zaman o, o sayının işareti eklenir. Burada niye bunu vermiş onu da anlatalım. Şimdi burada e, sayının bir sayının sayısal olarak aynı değeri olup işaretleri farklıysa, bunun gibi ise, yani artı üç var, artı eksi üç var bir de. Ya da şöyle gösterelim. Eksi sekiz var, artı artı sekiz var. Şimdi sayısal olarak aynı değer ama işaretleri zıt. O zaman bunların sonucu her zaman sıfırdır. Zaten normal olarak işaretler farklı olduğu için üçten üç çıkarsanız sıfır. O zaman böyle sorularda baktınız ki işaretleri sayısal aynı ama işaretleri farklı. O zaman bunlar birbirini direkt götürür. Yani sayısal toplamı sıfır olur. O zaman cevap direkt dört çıkar. Bu da bir yöntemdir. Hangisini kullanırsanız. Mesela burada artı dört ile artı üçü biz toplayalım. İşaretleri aynı olduğu için artı yedi eksi iki. İşaretleri şu an ne? Farklı. O zaman çıkarttık. Kim büyük? Artı yedi. O, o sayının işaretini ekledik. Evet arkadaşlar burada şunu gösterelim. Şurada önce işaretleri aynıları topladık. dokuz. İkisinde de ortak olan işareti ekledik. Şimdi baktım ki işaretleri farklı. O zaman çıkarttım. Kim büyük? on iki sayısal olarak daha büyük. on iki işaretleyip bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada kalalım.